Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yeni bir tarif ile karşınızdayım. Bugün istiridye tatlısı yapıyoruz arkadaşlar. Geçelim tarifimize. Videoda gördüğünüz gibi öncelikle erimiş katı yağımı koyuyorum. 200 gram kadar. Bir çay bardağı irmiğim var. Bir çay bardağı ceviz. Bir adet yumurta kattım. 2 adet de katabilirsiniz yumurtayı. 3 yemek kaşığı tahin ekliyorum. Tahin çok güzel bir lezzet veriyor. Arkadaşlar bu tatlıyı mutlaka deneyin. Bak misafir sofralarına özellikle çok yakışır. Bayılacaksınız. Sonra arkadaşlar unumuzu ekliyoruz. İlk önce ben bir bardakla başladım. Kabartma tozu ve vanilyamız var. Bu şekilde ekliyorum ve iyice karıştırıp sonra yoğurmaya başlayacağım. Güzelce yoğurup ondan sonra şeklimizi vereceğiz. Yaklaşık 2 su bardağı kadar un kullandım. Yalnız undan una değişiklik gösterebilir. Birazcık da sıvı yağ ekledim. Benimki biraz çünkü katı oldu. Katı olması sorun değil. İsterseniz yoğurtla bile yumuşatabilirsiniz. Yani yoğurtla, sütle ne varsa evinizde. Ben sıvı yağ kattım. Sonra güzelce yoğurduktan sonra şeklimi vereceğim ben. Şimdi videoda göreceksiniz şeklini nasıl verdiğimi. Bu tatlıyı arkadaşlar mutlaka deneyin diyorum. Gerçekten tadı muhteşem. Bu şekilde yoğurma işlemini tamamlıyorum arkadaşlar. Bu arada birazcık da hamurum katı oldu benim. Katı olması daha güzel. Hem dağılmıyor. Güzel bir şekil verebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum ve yağlamış olduğum borcamıma diziyorum. Birazcık da yassılıyorum. Çok az. Bu şekilde. En son tamamlayacağım böyle hızlı hızlı bir şekilde yapıp zaten. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyorum. En son arkadaşlar üzerinin çizgilerini bıçakla vereceğim. Bu şekilde yassı yassı yapıyorum. Hızlanıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamlıyoruz. Şimdi size şekil vermeyi göstereceğim arkadaşlar.
Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Bu şekilde. Bakın şimdi. Şeklini nasıl vereceğim bakın. Bu arada tatlımızı yapmadan arkadaşlar şerbetimizi yapıyoruz. 2,5 su bardağı şeker, 2,5 su bardağı su koyup 15 dakika boyunca kısık ateşte kaynatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bakın şeklini böyle bıçakla yaptım. Bıçakla böyle kesikler atıyoruz. Bakın bak bu şekilde. Bu şekilde çizikler atabilirsiniz. Şekli çok güzel görünüyor böyle. Sonra ısıtılmış 180 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyorum ve sıcak tatlıya soğumuş şerbeti döküyorum. Bu şekilde dinlenmeye bırakacağız. Yaklaşık 2 saat sonra tatlımız yemeğe hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoma bir like atarsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi günler. Bu arada söylemeyi unuttum. Üzerine süsleme amaçlı Antep fıstıkları ekliyorum bu şekilde gördüğünüz gibi. Bu kadar.